Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Sosyal Yardımlaşma Vakfı daimi memur alımı yapılacak. E, bu ilanla ilgili, bu haberle ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Haberimizin alt kısmında detaylara bakalım. Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı üç adet sosyal yardım ve inceleme görevlisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi üç Mart iki bin yirmi bir olarak açıklanmış. K P S S puan şartı altmış olarak bildirilmiş. Başvuru yapmak isteyen bütün kişilerin Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na şahsen başvuru yapmaları gerekmekte. Şurada da yayınlanmış olan, e, resmi ilanın belgesi var. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurum adı Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Adresi Ardahan Valiliği D Kapısı yanı Ardahan. Telefon bilgisi, faks bilgisi verilmiş. Başvuru bilgileri nedir? Meslek adı sosyal yardım ve inceleme görevlisi. Açık iş sayısı üç kişi. E, niteliği daimi. Deneyim süresi belirtilmemiş. Başvuru tarihleri burada yazılmış. Başvuru adresi yine Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı e, kuruma şahsen başvuru yapılacak. İrtibat kişisinin adı, e, telefon numarası, e-posta adresi. Mülakat bilgileri, e, mülakat sınavı yapılacak. Hak kazanan adaylara mülakat tarihi ve saati bildirilecektir. Büyük ihtimal telefonla bildirilecek. Çalışma şartları nedir? Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı adresi tam zamanlı olarak çalışılacak. Başvuru koşulları nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, medeni haklarını kullanma ehliyetine sahip olmak, on sekiz on sekiz yaşını bitirmiş olmak ve otuz beş yaşını doldurmamış olmak. Erkek adaylar için askeriyle ilişkisi bulunmamış olması gerekiyor. Askerini yapmış olmak ya da tecilli olmak. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. E, şurada yazılı olan suçları işlememiş olması gerekiyor. Yani bir nevi sicilinin temiz olması gerekiyor. Görevin özelliğine göre eğitim, yaş, tecrübe gibi özel şartları taşımak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya engeli bulunmaması gerekiyor. Adli ve idari soruşturma aşamasında işe alımına engel bir durumu bulunmaması, sicilinin temiz olması. Ee, Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından iki bin yirmi yılında yapılan K P S S P üç puan türüne göre en az altmış puan almış olmak gerekiyor. altmış puan ve üzeri. dört yıllık yükseköğretim kurumlarının İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Sosyoloji, Psikoloji, Sosyal Hizmet bölümlerinin birinden mezun olmak gerekiyor. Erkek adaylar için en az B sınıfı ehliyet şartı var. Aday, vakfın bulunduğu il sınırları içinde ilan tarihi itibariyle en az altı aydır ikamet ediyor olması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığını, akıl hastalığı veya vücut sakatlığı yani sağlık raporu, Bilgisayar sertifikasına sahip olmak veya lisans eğitimde bilgisayar dersi, transkript almış olmak, Word, Excel, PowerPoint gibi temel bilgisayar programlarını iyi düzeyde kullanabiliyor olmak, mesai saatleri içinde veya mesai saatleri dışında devlet memurları liyakat kurallarına uymak, sosyal iletişim becerisine sahip olmak, mülakat sonucunda işe girmeye hak kazanan personelin güvenlik soruşturması yapılacaktır. Olumsuz bir durumla karşılaşması halinde mütevelli heyeti tarafından işe alımı iptal edilecek ve en yüksek puanı alan bir sonraki adayın işe alımı sağlanacaktır. Vakıf Mülakat Komisyonu personel alıp almamakta serbesttir. Ee, başvuru için gerekli belgeler nedir? Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü personel başvuru formu. Bunu kurumdan alabilirsiniz. Özgeçmiş hazırlayacaksınız. Nüfus cüzdanı ve fotokopisi, diploma ve fotokopisi, K P S S sonuç belgesi, son altı ay içinde çekilmiş dört adet vesikalık fotoğraf, erkek adaylar için ehliyet e, ve asıl ve fotokopisi, adli sicil belgesi, sağlık raporu, M E P onaylı bilgisayar işletme belgesi veya mezun olduğu fakülteden transkriptinde bu dersleri aldığına dair belge, İlçe Nüfus Müdürlüğü veya E-Devlet üzerinden alınacak ilan tarihinden en az altı ay önce il sınırları içinde ikamet ettiğine dair belge, erkek adaylar için askerlik terhis belgesi veya askerlik yaptığına dair belgenin aslı veya noter onaylı belgesi. Ee, bu şekilde. Detaylar bu şekilde haberle ilgili olarak. Bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ee, ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanlarını, personel alım ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz, gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. YouTube üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.